Evlatları olarak günümüzde sosyal medyanın, görsel medyanın tesir alanının da biraz dışında bırakılan bizim yörük kültürü dediğimiz ama esas da Türk kültürünün asli unsuru olan yörük yaşam biçimi hepimizin gelecek nesillere aktarma borcu olan önemli bir hayat tarzıdır. Bizler bu yaylalardan gelen ataların evlatları olarak yine onların yurtlarına kurduğumuz çadırlarla onların ruhlarını şad edebilmek adına burada her yıl bu şekilde programları tertip etmeye çalışıyoruz. Köyümüzün ve köylümüzün emeği, desteğini bizden esirgemeyen yerel yönetimler, belediyelerimiz, köylümüz, komşu köylerimiz bunların katkı ve teşvikleriyle her yıl aynı şekilde yaşatmaya devam ediyoruz. Bizim vazgeçilmez olarak gördüğümüz kıl keçisi maalesef günümüzde orman koruma adına hayvancılığın geri plana atılan bir dalı olmuştur. Oysa ki keçi olmazsa kıl olmaz. Kıl olmazsa çul olmaz. Çul olmazsa çadır olmaz. Çadır olmazsa geçmişimiz olmaz. Biz yörük kültürünü yaşatmaya çalışan sivil toplum kuruluşları olarak devletimizle halkımızın arasında bir bağ, köprü kurmaya çalışıyoruz. Devletimizin gülen yüzü, sıcak teması bizi bu kültür faaliyetlerinde elbette ki güçlendirip cesaretlendiriyor. Son dönemde Türkiye'de kurulu olan 5 tane üniversitede Yörük Kültürü Araştırma Merkezi var idi. Yörük Kültür Derneklerinin, sivil toplumların üniversitemizde yaptığımız temaslar sonucunda Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi de 2 ay önce Yörük Kültürü Araştırma Merkezi'ne kavuştu. Bugün aramızda bu kültüre hizmet eden, onlar adına çalışan temsilci arkadaşlarımız var. Bunlarla birlikte biz alan çalışmasında her türlü yardım ve desteğe hazırız.